İri cüsseli astrofizikçi Haruto mekiğe binmedi. Deniz'in ve antropolog Sibel'in çantalarını alarak mekiğe yeni girmiş olan doktora uzattı. Sonra hemen yanında duran Deniz'in içeri atlamasına yardım etti. Tam Sibel'in elini tutup kapıya yönlendirmişti ki zemin büyük bir güçle sarsılmaya başladı. Leyi mekiği hızla havalandırdı ama sert zeminin çatlamasını önleyemedi. Kayalık zeminin çatlamasıyla paramparça olması bir oldu. Önce mekik kapısının dibinde uçurum tarafında olan Sibel'in ayaklarının altındaki yer dağıldı. Sibel, Haruto'nun elinden kurtulup hızla aşağı doğru parçalanmış kayaçlarla birlikte düşmeye başladı. Bunu gören Deniz bir an bile düşünmeyerek hala açık mekik kapısından balıklama dışarı atladı. Aynı zamanda "Onu tutacağım, merak etmeyin" diye bağırıyordu. Sesi hızla uzaklaşıp kesildi.